Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem biraz daha kolay zengin olmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir ve kazanç kapılarınız açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.